Türkiye İttifakı'nın mimarı, umudumuz, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bugün, bugün on dokuz Mart darbesinden sonra on dokuz Mart darbesini gerçekleştirenlerin hevesini kursağında bırakanlar. O gün koşun dediğimizde bütün engellemelere rağmen tarihi yarımadaya koşanlar, Saraçhane'yi dolduranlar, kayyımı püskürtenler, hesapları bozanlar elli beşinci kez eyleme gelmişler, Bahçelievler'e gelmişler, hoş gelmişler. Zafer, Hürriyet, Cumhuriyet mahalleleriyle güzel, güzel ilçemizin, mert insanların, alın teriyle çalışanların, emeğiyle geçinenlerin ve gönlümüzde bambaşka yeri olan güzel Bahçelievler'in güzel insanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir zamanlar bahçeleriyle ünlü ama maalesef yönetildiği liyakatsiz, kente düşman, doğaya düşman, yeşile düşman olanların ellerinde İstanbul'un yeşil alanı en düşük ilçelerinden biri haline gelen Bahçelievler'deyiz. İstanbul'un biraz ilerisinde, buranın biraz ilerisinde Esenyurt ve Beylikdüzü arasında bir yol var. O yoldan geçerken Ekrem Başkan vaktiyle bana gösterdi. Dedi ki genel başkanım, bu taraf Esenyurt, yarım metrekare yeşil alan var kişi başına. Yıllarca onlar yönetti, ellerinden zor aldık. Bu taraf Beylikdüzü, Mehmet Murat Çalık çizdi, ben yönettim, o yönetti. on metrekare kişi başına yeşil alan var. Bir taraf Kent Suçları Müzesi gibi, diğer tarafa baktığınızda orada alçak katlar, yeşil alanlar, yaşam alanları var. Burada da Yolun bir tarafında yıllardır yönettiğimiz Bakırköy, yolun bir tarafında kurulduğundan beri altı dönemdir alamadığımız Bahçelievler. Bakırköy'de kişi başına dokuz buçuk metrekare yeşil alan, adı üstünde Bahçelievler'de bir metrekare yeşil alan. Bir tarafta, bir tarafta rantçı A K P belediyeciliği, bir tarafta halkçı Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği. Evet, altı dönemdir kazanamadık ama Bahçelievler'e hiç suç bulmadık. Kusuru kendimizde aradık. Çok çalıştık, çok yaklaştık ama bu sefer bir fark var. İlçe belediyesini kazanamadık ama Ekrem İmamoğlu'nu birinci yaptık Bahçelievler'de, birinci. Tabii sonuçlara bakınca, Ekrem Başkan'ın aldığı oya bakınca, çıkış trendimize bakınca, bir de bu Haznedar Meydanı'na bakınca görülüyor ki bir daha kaybetmeyeceğiz Bahçelievler'i. Bahçelievler'i de alacağız, İstanbul'u da alacağız, Türkiye'yi de alacağız. Bir yandan Bahçelievler benim hemen Bahçelievler Bakırköy sınırında teyzem altmış yıl önce biricik teyzem gelin gelmiş buraya. Eczacı teyzemin kızı biraz önce gördüm Perize ablam. Burada yaylada yaylada yıllarca Pınar Eczanesi'nde çalıştı. Pınar Eczanesi'ni işletti. Ben Bahçelievler'de eczacı olarak ilk gece nöbetimi tuttum tek başıma. Öbür tarafta da olsa Bosna'dan, Selanik'ten çok akrabam var Bahçelievler'de, bu meydanda. O yüzden bu kalabalıkla ben de gurur duyuyorum ama ne kadar gurur duysa az olur, sizin evladınız Özgür Çelik'in ilçesindeyiz.
Özgür Çelik iki dönem ilçe başkanlığı yaptığı, daha önce ilçe yöneticiliği yaptığı bu ilçeden İstanbul İl Başkanımız olarak göreve geldi. Göreve geldiği günden beri Nazım Hikmet'in dediği gibi yolunda pusuya yattıkları, arkadan çelme taktıklarını bilerek, bilerek yürüyor, yolunda yürüyor, durmuyor, durmayacak. İstanbul'un seçilmiş il başkanını ne kayyıma teslim ederiz, ne sarayın yargısına teslim ederiz. Sonuna kadar arkasındayız. Tabii Bahçelievler bizimle anılınca ilçe başkanımız burada, kadın kolları, gençlik kolları, örgüt burada. Ama bir de öbür tarafı var işin. Bahçelievler Belediyesi. Biliyorsunuz Aziz İhsan Aktaş adında bir iftiracı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yargı kolları başkanı tarafından kullanılıyor ve bir iftira kampanyasının içine oturtuldu. AK Parti'nin yargı kolları başkanını biliyor musunuz? Akın Gürlek, hiç eğmeden bükmeden söyleyeyim. Burada tabii aslında buna biz tepki gösteriyoruz da esas tepki göstermesi gereken AK Parti'nin gençlik kolları, AK Parti'nin kadın kolları, AK Parti'nin ana kademe yöneticileri. Tayyip Bey bunların hepsine diyor ki bir işe yaramazsınız. Partiye seçim kazandıramazsınız. Partiyi büyütemezsiniz. O yüzden biz yeni bir kol kuruyorum. Benim umudum ne kadın kollarındadır, ne gençlik kollarındadır. Tek umudum yargı kollarındadır. Başsavcı Akın Gürlek'tedir. İşte o yargı kolları başkanının aparatı olmuş, herkese iftira atan, daha doğrusu Türkiye'de üç yüz seksen sekiz yerde ihale almış, Bunların sekseni C H P'li belediyeler, üç yüzü A K P'li belediyeler ya da bakanlıklar, kamu kurumları. O taraftan bir kişiye bir soru yok. Bu tarafta kapısından girdiği belediyenin başkanını gidip içeriye atıyor. Bakın, örneğin Zeydan Karalar bugün Adana'dan buraya bin beş yüz kilometre yürüyen aslanlar var. Bir yürekten alkışlayalım onları. Ön tarafa gelsenize. Cimicim çeksin sizi. Oradan mı görüneceğiz? Gelin gelin. Geçebiliyorlarsa şöyle Cimicip de gelsin. O dokuz tane aslan parçasını bir göstersin, yayına alsın. Nereden geliyorlar? Kuvvetli alkışlarınızla Zeydan Karalar'ın hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Koca yürekli gençler, Adana gibi koca yürekli insanlar hepsi. Zeydan Başkan, Zeydan Başkan on iki yıl önce belediyeyi, ilçe belediyesi Seyhan'ı AK Parti'den almış. Aldığı sırada bir ihale varmış. Normal ödemeler yapılmış. Günü gelince bitmiş, bir daha da iş verilmemiş. Kendine sorarsan ortak değiliz diyor. Savcı onlar ortak ben biliyorum diyor. Güya Aziz İhsan Aktaş'ın ortağı on iki yıl önce Zeydan Karalar'dan ödeme almış. Onun için Zeydan Karalar içeride yatıyor. Ama Bahçelievler'in belediye başkanı daha geçen sene, daha geçen sene iki parça halinde önce kamyonları sonra şoförleri için ihale yapmış. Toplam sekiz yüz kırk üç milyonluk ihale vermiş. Hakan Efendi'ye dönüp de soran yok. Yazıklar olsun böyle ikiyüzlülüğü. Buradan açık söylüyorum. Eğer Zeydan Karalar ya da Avcılar Belediye Başkanım, gencecik kardeşim Utku Caner Çaykara ya da Gazi Osman Paşa'da biricik gencecik kardeşim Hakan Bahçetepe, bunların ifadesiyle hapiste yatıyorsa Bahçelievler Belediye Başkanı'nın elli kere müebbet alması lazım. elli kere müebbet alması lazım.
Bahçeli, Bahçelievler'in yiğit insanları. Çok kritik birkaç konuya geleceğim ama oraya gelmeden önce esas yakıcı sorunumuz, bütün memleketin sorunu şu mutfaktaki yangını bir konuşalım. Çünkü bozuk düzende sağlam çark olmaz. AK Parti öyle bir kara düzen getirdi ki artık kimsenin dayanacak gücü kalmadı. Ben meydan meydan geziyorum. Meydanlara soruyorum. Erdoğan sizi seviyor mu diye. Seviyor mu? Niye? Çünkü fakiriz diyor. Bu ilk, vallahi nerede çıktı tam bilmiyorum. Bayburt'ta olabilir. Böyle AK Parti'nin güçlü olduğu bir yerde. Erdoğan'ı seviyorsunuz mu dedim. O sizi seviyor mu dedim. Hayır. Niye dedim? Bağırdı birisi, fakiriz biz dedi. Erdoğan fakir sevmez. Erdoğan zengin sever. Ama bir bakalım Erdoğan'ın durumuna. Dur abim, dur. Konuyla ne alakası var şimdi onun? Uyumsuz, dur. Dur. Konuyla alakası yok. Şimdi başka bir şeye bakıyoruz. Oraya gelince ben sana bakacağım. Tamam mı? Ben de seni çok seviyorum. Miting, miting, hatip ve seyircisiyle bir bütündür. Uyum içinde davran. Türkiye'de resmi yoksulluk sınırı seksen sekiz bin lira. Evine seksen sekiz bin liradan az girenler bir el kaldırsın göreyim. Meydana bak. Meydan boşuna fakiriz diye bağırmıyor. seksen sekiz bin lira yoksulluk sınırı, bütün Türkiye'de durum aşağı yukarı aynı. seksen sekiz bin liranın altında alanlar yüzde doksan beş dedim ben meydanda. Resmi rakam da yüzde seksen sekiz falan. Memleketin yüzde seksen sekizi bu sınırın altında maaş alıyor. Evine öyle bir gelir giriyor. Bakın, Erdoğan seksen sekiz bin liradan az alanı ya da yirmi iki bin lira asgari ücret alanı ya da on altı bin iki yüz lira emekli maaşı alanı sevmiyor. Ama yedi yüz milyar lira zenginlerin vergisini sildi bu sene. yedi yüz milyar lira kesinleşmiş vergi. Yani Alacak cebine koyacak parayı almam diyor, senin cebinde kalsın, hazineye girmesin diyor. Bu sene toplam daha doğrusu kur korumalı mevduatta iki buçuk, iki buçuk trilyon lira para aktardı. Hepimizin cebinden alıp zenginlerin cebine koydu. Bu yılın ilk yedi ayında bir buçuk trilyon lira, bir buçuk trilyon lira sadece faizi ödedi. Bu ödediği paraların her birisi emekli maaşını asgari ücret yapalım diyorum ya. Hayır diyor, onun için olan lazım paranın yüz katını buraya harcıyor. Asgari ücreti otuz bin lira yapalım diyoruz. Hayır diyor, o paranın yüz yirmi katını buraya harcıyor. Ya da köylülerin bütün borçlarını silelim diyoruz. Hayır diyor, o paranın yüz katını buralara harcıyor. Sadece asgari ücretliye zam verirken bir seferde üç kazık birden atıyor. Normal enflasyon değil, TÜİK'i takip ediyor. TÜİK'in gerçekleşen enflasyonunu değil, hedeflenen enflasyonu veriyor. Ülke büyüdü diyor, büyümeden pay vermiyor ve asgari ücretliyi yirmi iki bin lirada, emekliyi on altı bin lirada tutuyor. İnadına, bakın kızıyor. Geçen gün yine diyor ki, elinde diyor hesap makinesi varken bilmem neyi hesapla diyor. Ben onu çıldırtmak için Türkiye'nin neresindeysem, Trabzon Trabzon, Rize Rize, Artvin Artvin, Urfa Urfa, Manisa Manisa, Edirne Edirne, nerede olursam bir kuyumcu dükkanı gördüm mü giriyorum. Hesap makinesini çeviriyorum. Diyorum ki her hesap şaşar ama altın hesabı şaşmaz. Doğru mu? Bakın Erdoğan geldiğinde iki bin ikide en düşük en düşük memur maaşı on dört buçuk çeyrek altın alıyormuş. Bugün beş buçuk çeyrek altın alıyor. Arada dokuz çeyrek altın memurda kayıp. Erdoğan geldiğinde asgari ücret yedi çeyrek altın alıyormuş. Şimdi iki buçuk çeyrek altın alıyor. Asgari ücretlinin cebinden dört buçuk çeyrek altın kayıp.
En düşük emekli maaşı iki bin ikide sekiz çeyrek altın alırmış. Şimdi sadece iki çeyrek alıyor. En büyük hasar emeklide. Bugün, bugün iki çeyrek altın alan maaş Erdoğan'dan önce sekiz çeyrek alıyormuş. Basit hesap. on altı bin lira yerine Erdoğan olmasaydı altmış beş bin lira maaş alıyor olacaktı emekliler. Şimdi buradan bütün emeklilere, bütün asgari ücretlilere soruyorum. Bir tane çeyrek altın alsan, eve varsan baksan düşmüş. Deli çıkmaz mısın? Koşmaz mısın? Ben bunu nerede düşürdüm diye aramaz mısın? Bir şey düştüğü yerde, kaybedildiği yerde bulunmaz mı? Bu kadar maaşlardan kaybı, bir ayda altı çeyrek altını. Bakın bir çeyrek değil, altı çeyrek. Bir emekli değil, her emekli. Bir sefer değil, her ay kaybediyor. Nerede kaybettik bunu? üç Kasım iki bin ikide seçim sandığında. Nerede bulacağız? Önümüze gelecek ilk seçim sandığında. İlk seçim sandığında. Memleketin anasını ağlattılar. Bakın deyim yerindeyse anasını ağlattılar. Avrupa'da enflasyon yüzde iki, Türkiye'de yüzde otuz üç. yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinde toplam on üç milyon işsiz var. Türkiye'de tek başına on üç buçuk milyon işsiz var. O yüzden öyle bir hale geldi ki memleket artık bu iktidardan kurtulmadan belini doğrultması mümkün değil. Peki çare ne? Çare hiç şüphe yok. Demokrasi, adalet. Sadece şuna bakalım. on dokuz Mart darbesi yapıldı. Borsa yüzde dokuz düştü. Yüzde dokuz. Rezervler eridi. Yabancı sermaye kaçtı. Ardından bu kötü seyir devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırı var. otuz Haziran'da dava otuz Haziran'dan on beş Eylül'e ertelendiği gün borsa yüzde beş buçuk değer kazandı. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. on beşi gelirken kötü haberler yaydılar ve en sonunda iki Eylül günü İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atadılar. Yüzde altı buçuk düştü. Yüzde altı buçuk.
Ardından Ankara'da kurultay davası hep birlikte takip ettik. Kurultay davası Ekim'in sonuna ertelendi. Borsa yüzde altı değer kazandı. Yani memlekette C H P'ye kötülük yapıldığı için değil, demokrasiden sapıldığı için, bir siyasi parti bastırılmaya, susturulmaya uğraşıldığı için, sandık yerine kayyımlardan medet umulduğu için, yani dünyanın gözü önünde ülke otoriterleştiği için para kaybediyor. En ufak demokratikleşme umudunda ülke bir anda toparlanıyor. Buradan Bahçelievler'den söz veriyoruz, and içiyoruz. İlk seçimi kazanacağız, memleketi şaha kaldıracağız. Söz veriyoruz. Şundan emin olun. Ben Sosyalist Enternasyonel'in ikinci başkanı olarak yetmiş yedi ülkedeki seksen dokuz partiden imza almışım. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de iktidara gelip de Avrupa Birliği'ne tam üyelik yürüyüşünü başlatınca biz bunu destekleyeceğiz ve en büyük destekçisi olacağız diyor. Ben size şunun sözünü veriyorum. İktidara geleceğiz. Gençler, size söz olsun. Yasaksız Türkiye, vizesiz Avrupa olacak. Ama ama bunu bunu bilmek için bunu bilmek için yani demokrasiyle demokrasiyle ekonominin ilişkisini bilmek için ortalama bir genel kültür yeter de bunu iyi bilmek için bunu tahsil etmek lazım. Tahsil etmek için bir üniversite bitirip bir diploma almak lazım. Bunu Ekrem Başkan çok iyi biliyor da birisi bilmiyor. Bir diplomasız var, diplomasız. O bilmiyor bunu. Bir müsaade edin. Şurada bir grup çok tatlı genç var. Üç kere yanlış yerde bu slogana girdiler. Bu sefer onlar başlatsın, hep beraber söyleyelim. Buyur. Diplomasız.
Bugün sadece diplomasız değil, milletin halinden anlamayan bir vicdansızlığın elinde memleket perişan oldu. Bir yanda sıfırladın mı oğlum paraları diyenler, öbür tarafta oğlunu sıfır lira harçlıkla okula gönderenler. Kantinler ateş pahası, simit yirmi lira, ayran yirmi lira, kaşarlı tost seksen lira, çocuğun cebinde metelik yok. O yüzden söz veriyoruz, and içiyoruz ki bu memlekette hiçbir çocuk babasından yoksulluk miras almayacak. Hiçbir çocuk okula giderken boş bir boş bir beslenme çantasıyla gitmeyecek. Hiçbir çocuk kantinin önünde başkasının aldığı tosta bakmayacak. Bunun sağı yok, solu yok. AK Partisi, M H P'si demi yok. Kürdün de Türk'ün de çocuğu aç, babası işsiz. O yüzden bu memlekete mutlaka ve mutlaka adaleti getireceğiz. Gelir adaletini getireceğiz. Vergi adaletini getireceğiz. Sosyal adaleti getireceğiz.